Yönetim kurulu olarak 2018 yılında göreve geldiğimiz ilk günden itibaren Başkanımız Ömer Gülsoy'un öncülüğünde dijitalleşmeye büyük, büyük önem verdik.
KOSGEB olarak biz yakın zamanda proje çağrısına çıktık. KOBİGEL-KOBİ Gelişim Destek Programı. Bugün de burada sağ olsun Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde bir bilgilendirme toplantısı yapmış olduk. Ve toplantıya da benim gördüğüm kadarıyla katılım oldukça yoğun bir şekilde gerçekleşti. Odanın bu şekilde bir programı organize etmesi bizim için çok faydalı oldu. Çünkü daha fazla kitleye biz bu program sayesinde ulaşmış olduk. Ben Kayseri Ticaret Odası'na, bu programda emeği geçen bütün arkadaşlara, yönetime, hepsine teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.